Başladım.
Tamam.
Şimdi bu tuzsuz peynir.
Evet, tuzsuz.
Tuzsuz peyniri bir
Şeye koyuyoruz.
e, tavaya, tefalsiz tava.
Tavaya koyuyoruz. Hı hı.
Her türlü tava olabilir mi? Tefalli de olabilir.
Tefali sonra koyacağız onu.
Şey yani bu siyah tava değil yani.
Hı hı. Şimdi bunda onu şey eder bu. Kaşık çizer tefali.
He tamam.
Hı hı.
Böyle kaç dakika boyunca bastıracağız böyle?
Dur bakalım bir.
Şu an altı altı yanıyor.
Altı yanıyor. Normal yani.
Normal yanıyor. Normal ateşte.
Hı hı. Normal.
Hı hı.
Isınsın bakalım bir de.
Bu inek peyniri.
Evet, inek peyniri. Bilmeyiz gari bakalım bu iyi ısınacak mı?
üç.
Hiç altına yağ falan koymuyoruz.
Evet.
Tencereye direkt peyniri koyuyoruz. Ondan sonra işte kapat. Sonra ben sana un katacağım. Şeker koyacağım içine. O zaman çeker bir de.
Tamam. Bunu sonra un koyacağız, şeker koyacağız. Dur bir dur.
Hı hı.
Ee, şimdi kaç dakika boyunca böyle bastıracağız?
Ha böyle bu, bu topaklar şey olasıya kadar bak. Şu gibi olasıya kadar.
He, şey gibi, kaşar peynir gibi oluyor.
Hı hı. Evet, kaşar gibi olasıya kadar. Zaten o şimdi.
Bayağı uğraştırıyor o zaman.
Hı hı.
Daha düz bir kaşık yok mu böyle düz bir şey?
Aa, o başka şeyle iyi olmaz.
Sen bot almıştın ama bot.
Şimdilik hiçbir şey yok. Sadece peynir var.
He, he, sade peynir.
Sadece bastırıyoruz şu an.
Hı hı.
Sonra unla şekeri koyacak.
Evet.
Başka bir şey var mı undan şekerden hariç?
Hiçbir şey yok. Hiçbir zoru yok bunun oğlum bak.
Sonra en sonunda da şeyini, şerbetini koyuyor.
Evet. Çok basit bu.
Tam da öbür peynirler böyle sulu olmuyor sanki böyle. Senin senin bu ineklerin pe- peyniri daha da güzel oluyor sanki.
Hangi? Oğlum.
Ha taze olduğu için buzdolaba koymadın değil mi sen bunu?
Neyse o. Hayır. Bu sulu olur peynir. Bu tencereye girdikten sonra sulanır. Siz olduğunu görmüyorsunuz. Onun da ondan oluş şeklini görüyor musunuz?
Ne, peynirin mi?
Te, höşmerimi.
Ya ben bir kere yaptım da bu kadar sulu, suyu çıkmıyordu galiba. Ama ben peyniri birisinden aldıydım.
Ee,
Ya birisi evinde yapıyordu.
bak sen. Bunu ben bu peyniri dün akşam yaptım, attım.
He.
Önceki dolaptan hiç yapmadım.
Ha, o zaman biz aynısını yapabiliyoruz mu biz Fransa'da mesela?
Yaparsın.
Ama inek peynirini kendim yapmam lazım.
Tuzsuz peynir almayınız mı siz? Mesela tuzsuz peynir satılmıyor mu İmran?
Tuzsuz peynir mesela satılıyor mu? Yok, satılmıyor.
Ha. O zaman süt al.
Ama bulurum ya. Tuzsuz peynir yapıyor ya. Birisi yapıyor, bir arkadaş yapıyor.
O ne isteyeyim Mesude?
Ben kendim yaparım ya.
İmran. O zaman bak on kilo süt alacaksın.
He.
on kilo sütü peynir mayasından mayalayacaksın.
Bakma ama.
Hayır ya, peynir mayası var ya.
He, peynir o şurup gibi şöyle.
He, şurup gibi. Onunla mayalayacaksın. O tuttuktan sonra, peynir tuttuktan sonra keseleceğiniz. Ondan sonra keseye koyacaksınız.
He, keseye koyacağız. Tamam.
Ondan sonra da şeyle üstünü suyu geçtikten sonra şey edeceksin. Üstüne bir tencere su koy mesela.
He, ağırlık koyacağım. Ben yaptım onu bir kere.
Ağırlık koyacaksın. Hı hı.
He.
Sabaha kadar kesede durdurdum bunu ben.
He, sabah da
Sabah da keseden çıkardım. Hiç dolaba koymadım oğlum.
hı hı.
Bu ekşimeyince sünmez. Dolaba koymadım. Ee, dışarı taksinin üstüne küvete koydum, güneşe koydum. Anladın mı dediğimi?
He.
Ekşimeyince bu ay, diri diri olur. Kesmik kesmik. Sünmez.
Ha işte o yüzden seninki yumuşak oluyor böyle.
Hı hı. Aa, bu parmağın tepesi gibi gibi kalır.
Niye böyle oluyor?
Ne?
Tekrar anlatabilir misin? Yani niye parma, parmak gibi olmaması için böyle?
Parmak gibi olmaması için işte bu mesela peyniri ekşiyecek bunun. Ben, ben dedim.
Nasıl ekşiyor peynir?
Ben dedim ya bak şeye koymadım ben bunu. Şey, şey.
Çok mu beklememiz lazım? Niye koymadın? Şurada.
Yapıştı mı tencerenin dibine? Aldık kızım dur.
Almadım.
Aldım aldım.
Aldım. Yok, ben aldım.
Sen mi aldın? He.
Ne yapmamız lazım? Bir daha söyle bir. Ekşitmek için.
Ekşitmek için güneşe koydum ben bunu güneşe.
Ha, yani fark o mu?
Hı hı.
Güneşe koymak.
Evet. Hı hı. Yo bunu sen mesela yarın edeceksen hemen yapmayacaksan İmran e, dolaba koymayabilirsin.
Allah Allah.
Ben yani bugün yapacağız diye ondan güneşe koydum.
Ya
Ha bu da etten şey olmuş şey o. Meyve.
şimdi sen ee, bunu ne zaman yaptın bu peyniri?
Bu peyniri ben dün akşam yaptım onu. Dün akşam inekleri sağınca aldım sütümü aldım geldim.
<laughs>
Ekmek sahanına süzdüm.
Dün akşam yaptın.
He. Ondan sonra şey ettim. Mayaladım.
E, güneşe bugün mü koydun? Mayaladıktan sonra hani keseye koyuyorsun ya.
He, keseden çıkarttıktan sonra koydum güneşe bugün.
Bugün koydun güneşe.
Hı hı. Akşam ne yapacağız diye.
E bizim Fransa'da güneş yok. Biz nasıl yapacağız? Güneşsiz olmaz mı?
O zaman tamam da sen yarın yap bunu, şeye koyma, dolaba koyma.
<laughs>
Dışta dursun mesela, mutfakta dışta dursun.
Evet.
Buzdolabına koyma. Anladın mı?
Bu şimdi un, beyaz un, normal un mu?
Normal un bu. Mesela normal un.
Ne kadar koyacağız bundan?
Bak bu suyun alasıya kadar.
İyi bak Mesut.
Bunu YouTube'a koyabilir miyiz? İzin veriyor mu?
Ben bilmem.
<laughs> Şöhret olacak. Ama bu dünyanın en iyi bence en iyi tatlısı. Kimse bilmiyor ama bilseler.
Hülya yengenin yaptığını bilsin.
Ama bazı peynir, bak ben bazı peynir yaptım, kokuyor, kokuyordu peynir.
O kokabilir oğlum. Bu, bu
Senin peynir senin peynir kokmuyor herhalde.
oğlum bu sağan işi hiçbir şeye benzemez.
Nasıl?
Mesela çabuk bozulur bu şey. Hmm. Süt işi.
Ya e, taze Fransa'dan alıyor bir arkadaş.
Hı. Hı.
Yapıyor ama biraz kokusu oluyor hafif.
Bak şeker katın içine.
Hafif şeker. Kaç kaç ne kadar o?
Hı hı. Bu bir bardak.
Yarım bardak.
Yarım işte. Koyacaksın daha.
Bir bardak komple mi koyacağız şunu?
Hı hı.
Ben kara olacaktım var ya. <laughs>
Bu bile mesela o kadar sünmedi bak.
Aa, dur da karışacak belki de ya da.
Bu şey olsaydı bu mesela
Ama besmele çekmiştirsin herhalde.
peynir az daha ekşiseydi daha güzel sünerdi.
Ee, ama biraz şu an sulu. Biraz daha şeker attığın, unu attığın zaman biraz daha sertleşince belki çeker.
O kadar sünmedi bu. Peyniri ekşimediğinden. Gene de iyi. Mesela böyle parmak şeysi gibi kalmadı. Tepesi gibi kalmadı. İyi bu. Fadime yapmış bu ama getiremiş geçen sene de parmak tepesi gibi kalmış.
İyi değil miydi?
O zaman olmuyor. Yok. Yağını kustu hemen.
En iyisini sen yapıyorsun ya. Bu Ege bölgesinde.
Vallahi bilmeyiz bakalım. <laughs> Benim göz bakacağız bir daha bir. Şekerine bakan bir şunun tadına da az az daha koyalım. Dur, İçine şekerine.
Daha bunu şeye koyacak bunu. Tefalli tavaya. Şimdi bundan karıştırıyorsun ki tefal çizilmesin diye burada yapıyor. E, baştan sona kadar burada bitirsen olmuyor mu?
Bu kızarmaz burada.
He, biraz kızarması lazım.
Hmm. Hı hı. Peynirin yağını görüyor musun ben?
Hmm.
Hmm.
Yağsız yapıyorsun kendi yağınla.
Hiç kendi mesela hiç yağ koymadım. Kendi yağı bu.
Aslında bunu tereyağı çık çık yapsan tereyağı oluyor değil mi bu?
İza baksan ya bu o zaman ağır olur oğlum.
Ee,
Ne yapalım bu yağı? Bunu katar mı? O zaman ağır olur.
bilmiyorum sen biliyorsun. Anne sütten peynir de oluyor, tereyağı da oluyor, hepsi oluyor.
Hı hı.
Yoğurt da oluyor. Mucize ya.
Yayıyor.
Hı. Bu kızarsın galiba.
Ne güzel koktu. Tereyağı koktu biraz.
Hı. Tereyağı, tereyağı kokuyor değil mi Akif?
Hı.
Belki tereyağının yapılışı böyledir.
Böyle olur. Yani
Şimdi bu burada altı kızaracak bunun. Mesela bunu fırına sürsen de şey oluyor. E, ceyranlı fırına sürsen de daha güzel oluyor da burada pratik oluyor.
hmm.
Kaç, kaç dakika
Yani çabuk oluyor. Bakalım.
Kaç dakika pişecek şimdi böyle be?
O altı kızardı mı alacağız.
Aşağı yukarı
Aşağı yukarı bilmiyorum valla. O dakikası on dakika sürüyor.
on dakika.
Belki de fazla sürecek. on on beş dakika işte o kadar.
Tamam, şimdilik kapatıyorum o zaman.
Ya kapat kapat.
on beş dakika sonra tekrar
He.
buluşacağız.
on dakika sonra buluşalım.